Uluslararası turizm ve seyahat fuarı İstanbul Beylikdüzü'ndeki TÜYAP'ta kapılarını açtı. 27 Ocağı kadar sürecek Emit Fuarı'nda birçok ülke standı Hatta Yunanistan, Parga'dan da gelenler var. Muhteşem yüzyılın Pargalı İbrahim Paşa'nın memleketine kültür turları arttı. Azerbaycan'dan Küba'ya... Küba birkaç adımla Anadolu'ya... Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı kapılarını açtı. Fuarda birçok ülkeden ve Türkiye'nin birçok şehrinden göresel renkler sergileniyor. İşte İbrahim Paşa'nın memleketi Parka. Muhteşem yüzyılla birlikte Parka'ya kültür turları hız kazandı. İbrahim Paşa. Pargalı İbrahim Paşa sayesinde çok sayıda turist geliyor. Muhteşem yüzyılı biz de seyrediyoruz. Hürrem Sultan'a da yaptığı komplolar nedeniyle kızgınız. İbrahim Paşa'nın doğduğu yeri çok merak ediyorum ve şimdi orada bir balayı daha yaşamak istiyorum. Ve işte şimdi de Türkiye'den öne çıkanlar. Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine pek çok yöresel kültürü bu fuarda görmeniz mümkün. Örneğin şu anda Niksarlılar ziyaretçilere ateş bas şov yapıyor. İkiden biraz farklı olsa gerek bu müzik. Tabii farklı. Bizim Burdur yöresinde sipsimiz var. Müzik evrenseldir. Müziğin e, dili birdir. Geldiğinizde Ban kedisini de görebilirsiniz Vanın kahvaltısını da Şu anda ne hazırlıyoruz mesela kahvaltıda neler var Kahvaltılardan murtağımız var Neler var onun içinde Nasıl Bunun yediniz? içinde tereyağıdır Tereyağı, tereyağı ısıttıktan sonra Unu döküyoruz Belirli bir kıvamdan sonra yumurta döküp Balla beraber çok güzel Güzel bir kahvaltı oluyoruz.